Hepinize merhaba arkadaşlar. altı Ocak Cuma haftanın son işlem gününde tekrar birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, bugün Borsa İstanbul'da acayip hareketler oldu. İnanılmaz fiyat değişiklikleri oldu. Tabir yerindeyse Borsa İstanbul ipten döndü. Dün A B D'den önemli veriler gelmişti. Bugün de önemli veriler geldi. Bunların piyasaya etkilerini ve son verilerin durumunu beraber göreceğiz. Sonrasında da grafikler üzerinde mevcut son durumu birlikte göreceğiz. Özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ve beğenmelerimizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeniz YouTube algoritmasında ön plana çıkmasını sağlıyor. O beğen tuşuna giden parmaklarınız dert görmesin. Arkadaşlar dün Amerika'dan iki tane önemli veri gelmişti. O da A D P tarım dışı istihdam değişikliği. Burada artış meydana gelmişti. Beklentinin üstünde oldukça yüksek bir artış olmuştu. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları da beklentinin altında gelmişti. Bu durum Amerika'da işsizliğin halen yükselmediğini, hatta işsizliğin düştüğünü gösteren önemli göstergeler idi. Tabii ki işsizliğin artması bir ülkenin ekonomisi için iyi değil ama yükselen bir enflasyon var. İşsizlik artacak ki insanların gelir düzeyi düşsün ve bu şekilde alım gücü azalsın ki enflasyon düşsün. F E D buna çok önem veriyor, işsizlik rakamlarına. İşte bu veriler dün özellikle altında ve gümüşte önemli düşüşlere neden oldu. A B D borsalarında da yüzde ikiye yakın düşüşler görmüştük. Bugün de önemli bir veri geldi. Amerika'dan tarım dışı istihdam rakamları geldi. Bugün saat on altıda tarım dışı istihdam verileri geldi. Beklenti iki yüz bin seviyesindeydi. Gerçekleşen ise iki yüz yirmi üç bin seviyesinde. Tarım dışı istihdam verilerinde kademeli bir düşüş olması ve beklentinin çok da üstünde gelmemesi piyasaları germedi. Ama diğer rakama geçtiğimizde bugün işsizlik oranı da açıklandı. İşsizlik oranı yüzde üç nokta altıdan yüzde üç nokta beşe düştü arkadaşlar aylık bazda. İşsizliğin düşmesi bir ülke ekonomisi için iyi bir olgu ama burada işsizlik düştüğü için insanların alım gücü devam ediyor. Bu da enflasyonun düşmesini geciktirir. O açıdan bu veri piyasalar için iyi bir gösterge değil. Yine bugün saat on altı otuzda açıklanan ortalama saatlik kazançlar tarafında ise beklenti sıfır nokta dört seviyesindeydi. Gerçekleşen sıfır nokta üç seviyesinde. Burada arkadaşlar saatlik kazançlarda kademeli bir düşüş var ve F E D bu saatlik kazançlara çok önem veriyor. Çünkü saatlik kazançlar düştükçe alım gücü düşer. Bu da enflasyonu olumlu yönde etkiler. Bu veri de piyasanın hoşuna gitti arkadaşlar.
Bu gelen veri diğer iki verinin önüne çıktı. Piyasa bunu olumlu algıladı ve piyasada genel olarak yükseliş gördük. İçeriye baktığımızda orta gelirliye konut kampanyasında yeni detaylar belli oldu. Faiz oranları tarafında kademeli bir faiz söz konusu arkadaşlar. iki milyon T L'ye kadar sıfır nokta altmış dokuz, iki ila dört milyon T L arasında sıfır nokta yetmiş dokuz, dört ile beş milyon T L arasında ise faiz oranı sıfır nokta doksan dokuz seviyesine çıkartıldı. Dün de söylemiştim, bu kampanya ilk defa konut alacakları ilgilendiriyor arkadaşlar. İkinci konut almak isteyenler bu kampanyadan faydalanamaz. Yine ekonomi yönetimi tarafından yeni bir müjde daha verildi. İkinci el konutlarla ilgili çalışma yapacağız. İşte bu iki açıklama elbette konut fiyatlarını yükseltti ve fırsatçılar da arkadaşlar konut fiyatlarını tekrar arttırdılar. Hem bu konut kampanyası hem de seçim öncesi ekonomi yönetiminin seçim politikası uygulaması ve bunun neticesinde olağanüstü derecede bir parasal genişlemeye gitme olgusu var ki zaten yıllık ortalama ihtiyaç duyulması gereken konut sayısı sekiz yüz bin ama üretilen konut sayısı dört yüz elli bin seviyesinin altında. Yani burada talep yüksek, arz düşük, artı enflasyon da söz konusu. Bu yönüyle konut fiyatları artmaya devam edecek. Borsa tarafına baktığımızda buradaki yeşil çizgi dolar T L, mavi ise arkadaşlar Borsa İstanbul. Görmüş olduğunuz gibi genelde bir paralellik söz konusu veya makas açılıyordu ama bu kadar fazla açılmıyordu. Korkunç bir makas açılmış dolar T L ile borsa arasında. Dolar kuru iki bin yirmi iki yılı ortalarından beri neredeyse arkadaşlar kıpırdamıyor ama Borsa İstanbul aldı başını gitti. İşte dolardaki bu hareketsizlik yatırımcıları özellikle borsaya yöneltti. Çünkü artan bir enflasyon var. Kurda da bir değişkenlik yok. Yatırımcılar kendisini korumak amacıyla borsaya yöneldi. Ama aradaki makasın korkunç bir şekilde açıldığını görüyoruz. Yani bu makas bir şekilde kapanacak. Nasıl kapanacak? Dolar T L yükselecek, borsada alçalacak, bir şekilde bir noktada birleşecek. Arkadaşlar dolar bazında Borsa İstanbul'da üç yüz altı dolar seviyesine kadar ulaşmıştık. Burada üç yüz yirmi iki direnci vardı. Buraya gelmedi ve bugün içinde arkadaşlar iki yüz altmış beş dolarlara kadar Borsa İstanbul gerilemişti. Ama dediğim gibi kur burada baskılanıyor. Normal serbest piyasa koşullarında olsaydı kur yirmi altı ile yirmi sekiz bandında seyredecekti. Birçok analist de dolar bazında analiz yaparken bunu gözden kaçırıyor. Borsa İstanbul en son beş bin yedi yüz seviyesini görmüştü. beş bin yedi yüz seviyesini ortalama olarak kurda yirmi altı seviyesine böldüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz on dokuz seviyesine geliyor. Yani dolar bazında borsayı hesaplarken kurun aşağıda tutulduğunu gözden kaçırmamak gerekiyor.
Şimdi bugün içinde dediğim gibi önemli bir hareketlilik oldu. Borsa İstanbul'da arkadaşlar gün içinde burada elli günlük hareketli ortalamaya kadar geldik. Yani beş binin altına düştük. Buraya bir iğne attı ve sonrasında arkadaşlar bir toparlanma gördük. Dün de konuştuk. Burada beş bin kritik seviyesi var. Bu seviyenin altında günlük kapanış yapmaması gerekiyor. Hatta burası elli günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Bu yönüyle elli günlük hareketli ortalamanın kırılması çok kötü olacak. Daha önceki düşüşte de gelip buradan dönmüştü. Eğer pazartesi günü de beş bin seviyesinin üzerinde kalmaya devam ederse Borsa İstanbul yukarı yönlü hareketini devam ettirir ve burada ilk hedefimiz altı bin iki yüz seviyesi vardı ve dolar bazında baktığımızda burası üç yüz yirmi iki dolar seviyesine geliyor. İlk hedef burası arkadaşlar. Yine diğer hedefimiz ise dolar bazında üç yüz altmış altı dolar. Burası da T L bazında altı bin yedi yüzlü seviyelere denk geliyor. Yani yukarı yönlü trendin devam etmesi borsada dolar bazında üç yüz altmış altı dolar, T L bazında ise altı bin yedi yüz altı bin sekiz yüze kadar bizi taşıyabilir. Ancak dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim tarihini biraz erkene alabiliriz demesi bile piyasalarda büyük bir çalkantı yarattı. Yine öbür tarafta H D P'nin kapatılması durumu söz konusu. Bu durum da askıda duruyor. Öbür tarafta İmamoğlu davası var. Bu yönüyle baktığımızda önümüzde siyasi bir gerilim söz konusu ama birileri burada borsayı yukarı taşımak istiyor. Çünkü borsanın aşağı düşmesi, kurun yukarı çıkması ekonomide algıları bozar. Bu yönüyle de borsa halen destekleniyor. Her şey bitti diyemeyiz ama Şubat ayı ortalarına kadar arkadaşlar burada gerekli satışlarımızı yapmamız gerekiyor. Tabii benim kanımca. Çünkü bu iş seçim sonrasına kalırsa çok büyük zararlar oluşacaktır. Bu yönüyle çok çok dikkatli olmalıyız. Şimdi dış tarafa baktığımızda dolar endeksinde yeniden bir gerileme oldu. Gelen son veriler burada dolar endeksi tarafında düşüşe neden oldu. Öbür tarafta A B D on yıllık tahvil faizlerinde de bir gerileme var. Burada üç elli sekizi aşağı kırarsak altın, gümüş için iyi olacak, bitcoin için iyi olacak. Öbür tarafta baktığımızda korku endeksinde de arkadaşlar küçük bir gerileme olduğunu görüyoruz ama burada korku endeksinin piyasaların iyi olması için yirmi seviyesinin altına düşmesi gerekiyor. A B D borsalarından S and P üç bin yedi yüz yetmiş dört desteği üzerinde tutunmaya devam ediyor. Burada yukarı yönlü hareketin devamı için dört bin seviyesinin yukarı doğru aşılması gerekiyor. Nasdaq'ta da burada on bin beş yüz seviyesi üzerinde tutunma devam ediyor. Burada da arkadaşlar şu düşen kanal var. Düşen kanalın dışına çıkması gerekiyor ve baktığımızda on bir bin beş yüz seviyesinin aşılması gerekiyor. Yukarıda da iki yüz günlük hareketli ortalama var. O da on iki bin seviyesine denk geliyor. Nasdaq tarafında on bin beş yüz seviyesi çok kritik. Burayı kaybetmemesi gerekiyor. Burayı kaybederse satışlar daha da derinleşir. Dow Jones kayıplarının önemli bir kısmını geri aldı. Dow Jones'ta güzel bir gelişme var. Burada elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı aştı. Bu iyi bir durum.
Yukarıda arkadaşlar direnç olarak otuz üç bin altı yüz bölgesi ilk direnç bölgesi. Onun da üzerinde otuz beş bin elli dört seviyesi bulunuyor diğer direnç bölgesi. Burada da iki yüz günlük hareketli ortalama üzerinde, yani bu mor çizgi üzerinde kalması önemli. otuz iki bin dört yüz elli iki seviyesi önemli bir destek bölgesi. Buranın üzerinde kaldıkça ivme yukarıya doğru devam edecektir. Öbür tarafta dolar T L'de de stabil hareketin devam ettiğini görüyoruz ve dolarda da artık iş seçim sonrasına kaldı. Kıymetli metaller tarafında dünkü düşüşler geri alındı. Burada altında, platinde ve gümüşte yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Paladyum genel olarak yatay hareketini devam ettiriyor. Burada ons altın tarafında bin sekiz yüz yetmiş sekiz kritik bölgesi var. Önemli bir eşik burası arkadaşlar. Burayı açtıktan sonra ons altının önü açılacak. Öbür tarafta ise burada arkadaşlar bin sekiz yüz ana destek bölgesi ve ons altın uzun süredir yirmi bir günlük şu mavi hareketli ortalamayı takip ediyor. Bu yönüyle yirmi bir günlük hareketli ortalamayı da takip etmemiz gerekiyor. An itibariyle burası bin sekiz yüz on iki seviyesi. Ons altın tarafında yükselişin devam etmesini bekliyorum. Öbür tarafta gram altında dolar T L stabil. Burada taşıyıcı olarak ons altın işlev görüyor. Tekrar kanal orta bandı üzerine çıktı ve yılın ilk çeyreğinde arkadaşlar bin iki yüz bölgesi bizim hedef bölgemiz. Seçim sonrası ise burada dolar T L'nin artmasıyla gram altında kazançlar daha da artacaktır. Yine gümüş tarafında da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada düşen trend var. Daha önce geldi, değdi, burayı aşamadı. Bu trendin aşılmasıyla önümüzde yirmi yedi dolar seviyesi var. yirmi yedi dolar seviyesinin aşılmasıyla gümüşün önü açılacak. Gümüşte destek ise yirmi iki elli seviyesi. Buraya geldiğinde yeni eklemeler yapılabilir. Elbette gümüş tarafında da sevindirici bir olgu var. Burada da sarı elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru açtı. Ons altında da arkadaşlar bu olmak üzere, yani burada iki yüz günlük hareketli ortalamayı elli günlük hareketli ortalama yaklaşmış, onu da kesecek. Bu yönüyle de hem gümüşte hem altında yukarı yönlü trend başladı. Gram gümüş tarafında da burada da kanal orta bandı seviyesindeyiz. Bu seviyenin yukarı doğru aşılmasıyla önümüzde on altı seviyesi bulunuyor arkadaşlar. Burada da takip edeceğimiz önemli destek bölgesi elli günlük hareketli ortalama olan on üç otuz altı seviyesi. Olası düşüşlerde bu bölge önemli bir fırsat oluşturur arkadaşlar. Dün aslında konuşmuştuk. Burada alım fırsatı diye konuştuk. Önemli bir de güzel bir alım fırsatı oldu. Hem de yukarı yönlü trendin başladığı bir noktada dünkü düşüşler önemli bir alım fırsatıydı. Bitcoin tarafına geçmeden önce toplam kripto varlık piyasasına baktığımızda arkadaşlar genel anlamda bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. En son üç trilyon dolar seviyesine ulaşmıştık. Daha önceki döngülere baktığımızda ortalama bin günlük bir süreç var. Bu kanal orta bandı içerisindeki harekette.
Bu yönüyle arkadaşlar bir sonraki döngüde kripto para ekosisteminde yirmi iki trilyon dolar seviyesine ulaşabiliriz. Bugünkü kripto para ekosistemi sekiz yüz milyar dolar seviyesinde, bu yönüyle baktığımızda yirmi kattan daha fazla bir yükseliş bizi ileride bekliyor olacak. Bitcoin'de çok büyük bir değişkenlik söz konusu değil. Burada yatay hareket devam ediyor. Bir sıkışık hareket var arkadaşlar Bitcoin'de ama Bitcoin'i aşağı çekecek çok sayıda faktör ortadan kalktı. Yani olası düşüşlerde on beş bin beş yüz seviyesi önemli bir alım fırsatı olacak. Sonraki kademe ise arkadaşlar benim beklediğim son nokta ise on dört bin seviyesi. Beklediğim derken burası en son gelebilecek nokta arkadaşlar. Bu yönüyle de on dört bin seviyesine gelirse çok önemli bir alım fırsatı olacak hem Bitcoin'de hem de altcoin tarafında. Yukarıda da burada on sekiz bin iki yüz bölgesi bir direnç bölgesi, daha önce önemli bir destek işlevi görüyordu. Bu seviye aşıldıktan sonra Bitcoin'de bir yükseliş göreceğiz ama bu yükselişin arkadaşlar bizi götüreceği ilk etapta yıl ortasına kadar yirmi iki binli seviyeler ama yıl sonuna doğru elli bin dolarlı seviyelerde Bitcoin'de beklediğim bölgeler. Ethereum'da da burada bin iki yüz kırk iki bölgesi var. Burada da yatay bir hareket söz konusu. Burada da şu düşen trend arkadaşlar önemli. Bu düşen trendin kırılımıyla yukarıda bin yedi yüz on dört seviyesi hedef odak bölgesi olacaktır. Aşağıda ise Ethereum'da olası düşüşlerde bin yetmiş üçlü seviyeler önemli alım fırsatı olacaktır. Kısa vadeli destek anlamında bin yüz elli iki seviyesi önemli bir destek işlevi görüyor. Söyleyeceklerim bu kadar. İstatistiklere baktığımda videoları izleyenlerin yüzde altmışı kanala abone değil. Arkadaşlar kanala abone olduğunuzda sizden herhangi bir para ücret talep etmiyoruz. Abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Yine Twitter ve Instagram tarafında da sık paylaşımlar yapıyorum. Güncel haberlerden ve güncel gelişmelerden haberdar olmak amacıyla beni oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.